Herkese merhaba. Bugün sizlere 2019 yılında haberlere konu olmuş Hindistanlı küçük kızın ve onun kahraman babasının hikayesini anlatacağım. Hindistanlı küçük kız Niya, 7 yaşında 1. sınıf öğrencisi, serebral palsi hastasıdır. Her sabah, her gün, her mevsim onun için aynıdır. Diş fırçalamak, gömleğinin düğmelerini iliklemek, bir bardak suyu tutup tek başına içebilmek, koşup oynamak gibi yaşıtlarının kolayca yapabildiği iş ve aktiviteleri ne yazık ki küçük Niya yapamamaktadır. Bu hayat onun kısıtlı kas hareketi nedeniyle yürüme ve konuşma mücadelesidir. Küçük kız yaşadığı bu zorlu mücadeleyi ailesinin desteği ve okula olan sevgisiyle aşmaktadır. Niya'nın babası Nishant ve karısı için hayatı daha az stresli kılan şey Niya'nın okula olan sevincidir. Çünkü Niya her sabah çok sevdiği arkadaşları ve öğretmenini görme sevinciyle uyanır. Niya'nın babası Nishant, Kerala'nın Wayanad bölgesinden kızını her gün 1 kilometre sırtında taşıyarak okula götürmektedir. Baba Nishant bu rutini her gün büyük bir keyif ve gururla yapmaktadır. Niya'nın okulu evlerine yaklaşık 5 kilometre uzaklıktadır. Niya'nın okula gideceği araca ulaşabilmesi için evlerinden yaklaşık 1 kilometre uzaktaki alana gitmesi gerekmektedir. Baba Nishant aracını yolun elverişli olmaması sebebiyle evlerinden 1 kilometre uzaklıktaki alana bırakması gerekir. Bu sebeple Baba Nishant'ın kızı Niya'ya her gün dikkatli bir şekilde sırtına alması ve bu şekilde aracı götürmesi gereklidir ve Baba Nishant bu şekilde yaşamlarını sürdürmektedir. Babanın kızını götürürken çok dikkatli olması gerekmektedir. Çünkü en ufacık bir hata küçük kızın hayatına mal olabilir. Baba Nishant araca elverişli bir bölgede yaşamadığı için çekçek kullanarak hayatına devam ettirirken kızı Niya'ya 2. yaşında teşhis konulduktan sonra onu eve kapatmamak amacıyla araç kullanmayı öğrenmiştir. Motorlu yola kadar yaya ya da çekçek ile gidip motorlu yola geldiklerinde aracı kullanan baba, kızının okulu için de aynı yöntemi tercih etmektedir. Baba Nishant, kızının daha rahat bir hayat sürmesi için her türlü yolu denemekte ve bunu büyük bir gururla yapmaktadır.